Herkese merhaba. Gelin birlikte Almanya'da Primark'a hazırlanalım. Önce evde hazırlandıktan sonra 40 dakikalık bir metro yolculuğunun ardından Primark'a ulaşıyorum ve girer girmez aslında sevdiğim bir parça buluyorum. Bu bluzu çok beğendim ve bu kazaklara da bayıldım. Renkleri çok tatlıydı. Ama galiba benim favorim şu an size gösterdiğim tokalar oldu. Çok tatlılar. Hele bu kedili olana bayıldım gerçekten. Bu anahtarlık da çok tatlıydı ama bu seferlik almadım. Biraz daha etrafta dolaştıktan sonra aslında ihtiyacım olan kemerleri buluyorum. Bir tanesini hemen seçiyorum ve benimle eve geliyor. Ardından buradaki ev kısmına bakıyorum. Primark'ın ev kısmında kokulara özellikle bakmanızı öneririm. Çok güzel kokuyorlar ve çok kalıcılar. Eğer yolunuz düşerse bu çubuklu olanlara bakabilirsiniz. Ardından hem yılbaşı hem Cadılar Bayramı kısmını bulduğum için biraz şaşırıyorum ve Primark'tan ayrılıyoruz. Ardından arkadaşımla birlikte güzel bir kafeye gidiyoruz. Bu kafede de birazcık vakit geçirip sohbet ediyoruz. Bu arada eğer videonun uzun halini merak ediyorsanız kanalıma bakmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beğenirseniz de çok sevinirim. Bu kafede birazcık oturup sohbet ettikten sonra bir markete gidip ev alışverişi yapıyoruz ve ben günü kek yaparak bitiriyorum. Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.